Kadir Mısıroğlu anlatıyor. Bir arkadaşım vardı diyor benim, birlikte kalıyorduk yurtta, üniversiteden veyahut da liseden. O Şafii'ydi diyor, ben Hanefiydim. İşte mezheplerden bahsederken sizin mezhebiniz de yani namaz kılmanın hükmü nedir falan bu konular açıldı. O dedi ki bizim mezhebimizde namaz kılmamanın cezası ölümdür. Öldürülür yani namaz kılmayan insan katli vaciptir tabiri caizse. Tabi bu da öyle hani şu anlaşılmasın ya zaten İslam asıyor, kesiyor, kol kesiyor, işte hırsızın kolunu kesiyor, şeyi recm ediyor falan filan. Bu manada değil. Tabi onun şartları var. Bir de şu anda bizim yani taaccübümüze gidiyor, böyle garibimize gidiyor. Namaz kılmamanın cezası ölümdür falan filan. İslam toplumunda olsak zaten şu anda hiçbir gerçi günah işleyenin yüzü kızarmaz da efendim diyelim ki şöyle bir şey diyelim yani. İşi şeye getiren bir insan mesela çırılçıplak böyle bir erkek olsun kadın, çok affedersiniz ya uç bir misal oldu, üzerinde hiç kıyafet olmadan şurada şu Fatih Bulvarı'nda yani dolaşabilir mi? Belki bir yirmi sene sonra dolaşabilir ama Allah muhafaza günümüzde dolaşamaz. O zaman namaz kılmamak, namazsız olmak belki o kadar ayıp bir şeydi. İslam'ın yaşandığı, hakim olduğu zamanlarda. Ne demek namaz kılmamak ya? Yani namaz kılmamayı bırak, cemaatle namaz kılmak. Hanbeli mezhebine göre cemaatle namaz kılmanın hükmü nedir? Farz-ı ayındır. Hanbeli mezhebinde. Nasıl ki yani yatsı namazını şimdi biz kılacağız, kılmasak farz-ı aynı terk etmiş. Cemaatle kılmayı da terk ettiği zaman farz-ı aynı. Şafii mezhebinde farz-ı kifayedir cemaatle namaz kılmak. Cemaat. Yani biz basite alıyoruz değil mi? Hanefi mezhebinde sünnet-i müekkededir, kuvvetli sünnettir. Ama yine de yine de bunu basite almamak lazımdır. Evet. İşte diyor ki o Şafii'ydi. Benim diyor garibime ya olur mu öyle bir şey falan filan. Yani biraz diyor ben diyor şey yaptım, garipsedim olayı. Bir gün diyor böyle Topkapı Eminönü taraflarında otobüse bindik. Otobüs diyor yanaşırken, mevzuyu ben uzatmıyorum, o biraz daha böyle şeyle anlatıyor da. Otobüs gelirken diyor kuşlar böyle yem yiyor orada, bir tanesine çarptı diyor. Böyle kuş yere yattı diyor, can çekişiyor. Böyle can çekişiyor. Oradan diyor bir biletçi vardı otobüste de diyor. Hemen geldi kuşun kafasını tak diye kopardı.
Orada diyor ben o meseleyi ona bağdaştırdım. Şimdi normalde canlı bir kuşun kafasını biri koparsa efendim ne olur? İnsanlar ayıplar değil mi? Yani ya şuna bak, ne yapıyorsun sen bu kuşu katlediyorsun diye. Ama o kuş yaralı, bıraksa ne olacak? Can çekişecek yani. Daha kötü acı çekecek. Şimdi diyor ki efendim bu mezhep de diyor bunu bir cezayı vermiş ki bu adam bu namazı terk edip daha fazla günaha girmesin, Allah katında daha fazla rezil olmasın, cehennemde daha fazla yanmasın diye ona o cezayı veriyor diyor. Görüyor musunuz? Namazı kılmamak bu kadar ağır arkadaşlar.